Merhaba arkadaşlar. Bugün 27 Temmuz 2025 Pazar günü bostan sulamaya geldim. Şu şekil sulanıyor. Göstereyim. Şöyle. Biberlerde çürüme vardı. İki defa kalsiyum gübresi verdik. Düzelmiş gibi görünüyor. Yeni çıkanların uçları sağlam. Şöyle göstereyim. Şu mesela. Başka şunlar daha küçük tabi bunlar. Şunu göstereyim. Bakın. Şu altta kırmızı olanlar ilk o bozulanlar mesela. Yeni gelenlerde, yeni olanlarda sıkıntı yok. Düzeldi hemen. İki kere yapraktan gübreyi verdim, hemen düzeldi. Şöyle. Şu an biberdeki o sıkıntıyı giderdik gibi görünüyor. Çok şükür. Şöyle göstereyim. Evet. Bakın şöyle yeni olanlar hep sağlam. Patlıcanlarda zaten sıkıntı yok. Çok güzel bir tohum. Çok da iyi tutuyorlar. Şöyle göstereyim. Maşallahı var yani. Sürekli toplamamıza rağmen üzerinde her zaman var. Dün zeytinleri sulamaya gelmiştim. Zeytinlere ve yukarıdaki karpuzları, kavunları. Videoda çektim ama hava çok rüzgarlı olduğu için sesler kötü çıkmıştı. O yüzden yayınlamadım. Şu an zeytinleri göstereyim. Sulanmış halini. Şöyle. Dün bunları suladım işte.
Şu an için zeytinler de iyi durumdalar. Fıstığa gelecek olursak fıstığın da %99'u diyebilirim. Büyüyorlar, gelişiyorlar. Yeni yeni filiz veriyorlar. Sürgün veriyorlar. Sürgünler de güzel. Ama tek tük hala hiç sürgün vermemiş olanlar da var. Bir tane biraz ileride, şu an görürsem onu göstereyim. O mesela Nisan ayından beri açmış yaprak. Hiç ne sürgün verdi ne büyüdü. Yaprağı üzerinde durmuş öyle. Şurada az kaldı. <clears throat> Ha bu örneğin. Bu Nisan ayında da böyleydi. Hala böyle. Sürgün kısmı zaten çürümüş, kurumuş. Daha yeni yeni alttan yeni sürgün veriyor. İşte böyle tek tük var. Merhaba. Daha önce kavun karpuz olduğunda göstereceğimi söylemiştim. Şu an itibariyle karpuz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yukarıda güneşte video çekemedim. Sürekli telefon ısırıp kapanıyor. Biraz soğutup anca bu videoyu çekebiliyorum. Karpuzları şu şekil olmuş. Daha tam kızarmamış ama artık yenilebiliyor. Artık şimdi yapmaya başlamalıyız. Yoksa hepsi birden kızarsa bitiremeyiz. Bugünlük işte sulamaya daha devam ediyorum. Sulamayı bitirip gideceğim. Bugünlük tarlada yapacağım işler bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.